Start verildi ve koşu başladı. Çıkıştan sonra 12 numaralı Son of the Queen hızlanamadı. Rakiplerinin 5-6 boy kadar gerisinde kaldı. 3 numaralı Doktor Aziz de çıkıştan sonra 2 boy geriye düştü. İç kulvarda 10 numaralı Toro Rosso vardı. O numarayı almayı başardı. Toro Rosso'nun hemen dışında ortada 2 numaralı Diamond Brothers var. Dışarıdan bu kez viraja gidilirken 1 numaralı Uygar Bey kendini gösterdi ki o ikinciye kadar tutunmayı başardı. İç kulvarda 10 numaralı Toro Rosso'nun hemen dışında. 2,5 boy kadar geride 800 geçirmek üzereyken iç kulvar 2 numaralı Diamond Brothers tercihledi. Hemen dışında 7 numaralı Big Gambler var o dördüncülükte. Bu ikili 2 boy kadar geride bir üçlü takip ediyor. İç kulvarı tutan 11 numaralı Bella Boy, ortadaki 6 numaralı Fichi Chichu, dışlarındaki 8 numaralı Steel Hawk. Onlar 2 boy kadar geride Ekürüler, içeride 5 numaralı Peligrosa, dışında 9 numaralı Efsane Can ve onların dışında dolanan 3 numaralı Doktor Aziz üçlüsü takip ederken iç kulvarda 4 numaralı London Power var. Dışında ise 12 numaralı Son of the Queen. Düzlüğe çıkıldı. 400 geçirmek üzereyken iç kulvardan 2 numaralı Diamond Brothers geldi. Numarayı aldı. Farkı da bir anda 2,5 boya kadar çıkardı. İç kulvardan 11 numaralı Bella Boy kendini göstermeye çalışıyor. Bariyere yaslanan 5 numaralı Peligrosa oldu. 2 numaralı Diamond Brothers son metreler rakipten önce gelmeyi başardığı gibi son 100 geçirken farkı 3-4 boya kadar çıkardı. İçeriden 11 numaralı Bella Boy gelmeye çalışıyor. 2 numaralı Diamond Brothers koşuyu kazanıyor. 9 numaralı Efsane Can koşudan ikinci olarak ayrıldı. 11 numaralı Bella Boy üçüncü olurken 8 numaralı Steel Hawk ve 7 numaralı Big Gambler'dan 8 numaralı Steel Hawk dördüncü oldu. 7 numaralı Big Gambler ise tabelayı tamamladı. 5. koşu handikap 16 mücadele 2 numaralı Diamond Brothers Kürşat Yılmaz'la kazandı. Kürşat Yılmaz kardeşimizin aprantilik hayatının 43. birinciliği oldu bu başarı.